Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılının yaz güncellemesi üç ilginç özelliğiyle dikkatimi çekti. İlk olarak Pyro'ya Sniper'ın kavete çalı biçer kombosu geldi. Neon ışıklı yıkıcı eskiden sadece bozuk süt ve kavete ile crit verirken artık gaz kaçağıyla da kullanabilir. Zaten yakın mesafede düşmanlarını kolaylıkla yakalayabilen bir Pyro için büyük bir değişiklik değil. Ama Jailbreak gibi Pyro'nun birinci silahlarına erişemediği oyun modlarında oldukça güçlü bir seçenek haline geldi. Neon yıkıcı yüz elli altı can götürdüğü için düşman, Scout, Engineer, Medic, Sniper ve Spy'ları tek atışta indirir. Diğer sınıfları ise yakarak işlerini bitirebilir. İkinci dikkatimi çeken değişiklik, botlara karşı olan savaşın devam etmesidir. Güncelleme notlarında göremesek bile topluluk tarafından raporlanan botların banlandığını duymak beni sevindiriyor. Bu sayede T F iki ekonomisi daha sağlıklı bir hale geldi. Sadece on gün evvel yetmiş ref olan anahtarlar şimdi elli yedi refe düştü. Aslında bir bakıma oyunculara düşen eşyaların birçoğu değer kazandı. Bizim sunucularda gördüğümüz botlar aslında buzdağının görünen kısmıdır. T F ikideki oyuncuları bir parazit gibi emen item botları da var. Bunların banlanması sayesinde markete gelen silahlar, isim etiketleri ve diğer eşyalar azaldı. Bu da sizin düşürdüğünüz itemlerin değerini arttırıyor arkadaşlar. Düşen eşyalardan bahsetmişken son konumuza değinelim. T F ikinin her yaz, sonbahar ve kış güncellemeleriyle de yeni kutular ve kozmetikler geliyor. Bu güncellemenin geldiği ilk birkaç saat yeni kutuların değeri oldukça yüksek oluyor. Bu yüzden güncelleme gelir gelmez oyunu oynarsanız bu kutuyu düşürüp birkaç dolar elde edebilirsiniz. Bu parayı da Steam'deki istediğiniz oyunları ve itemleri satın almak için de kullanabilirsiniz. Peki, bunu en iyi şekilde nasıl yapabiliriz? Güncelleme gelir gelmez herkes bunu yapmaya çalıştığından T F iki envanterinizi görmekte veya eşyalarınızı pazara sokmakta zorluk yaşayabilirsiniz. Benim yaptığım gibi sürekli sayfayı yenileyerek bu eşyayı satabileceksiniz. Benim kullandığım yöntem T F ikideki envanterime satmak istediğim kutuyu bulup beni yönlendirdiği linki kopyalamaktır. Bu linki yenileyerek kutunuzu çok daha kolaylıkla satabilirsiniz. Son bir uyarı vereyim arkadaşlar. Steam Market'i kullanabilmek için mobil doğrulamayı en az iki hafta açık tutmanız lazım ve aynı anda son ayda Steam'de beş dolar harcamanız gerekiyor.
On iki.
Neyse, bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere. Bye bye.